Selamun aleyküm kardeşlerim. Ben Asya'yım. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi size abdest nasıl alınır onu göstereceğim.
Başlamadan önce Bismillah deyip kalbimizden niyet ediyoruz. Daha sonra ellerimizi üç defa güzelce yıkıyoruz. Şimdi ağzımızı üç kez çalkalıyoruz ve ardından burnumuzu üç kez temizliyoruz. Tıpkı peygamberimizin öğrettiği gibi. Sonra tüm yüzümüzü alından çeneye ve kulaktan kulağa olmak üzere üç kez yıkıyoruz. Sonraki adımda sağ kolumuzu dirseğe kadar üç kez, ardından sol kolumuzu da üç kez yıkıyoruz. Kollardan sonra mesih yapıyoruz. Islak ellerimizle başımızı meşediyor ve ardından kulaklarımızı temizliyoruz. Son olarak ayaklarımızı bileklere kadar yıkıyoruz. Önce sağ ayağımızı üç kez, sonra sol ayağımızı üç kez. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Böylece abdest tamamlanmış olur.
Bu benim ilk videomdu. Eğer bu tarz videolardan daha fazla yapmamı isterseniz lütfen beğeni bırakın, yorum yapın ya da kanalım Asian English'e abone olun. Esselamun Aleyküm.